Merhaba millet. Ne diyeceğim bilmiyorum ama Minecraft 5. bölümüne hoş geldiniz. Nereden başlayacağım bilmiyorum ama yine tek oyunculu gizli tünelden devam edeceğiz. BloggerGamesTR'de biliyorsunuz hesabımız. Okey, onunla gidiyoruz. Bu şey mod, bu mod. Evet, biz BloggerGamesTR'den seçilen dünyayı oynayarak başlıyoruz modumuza. En son nerede kalmıştık? Evet, en son burada kaldık. Evet, tünelimiz bu. Birazcık meşale gerekiyor tünel için. Bunlar tünel için çok gerekli şeyler. Avucumuz vardı, bayağı şeyimiz vardı. Burası nereye gidiyor bilmiyoruz henüz. Ama iyi bir yere çıktı kesin. Çok yavaş yavaş gelebiliyor. Suyun etkisi var bu işte. Okey. Gelelim. Gelelim böyle. Meşale gerekiyor bize. Meşale ihtiyacımız var. Okey. Meşale ihtiyacımız var diyorum, meşale. Her zaman meşale ihtiyacımız var. Her zaman, her zaman, her türlü yerde meşale ihtiyacımız var. Tabii ki de ihtiyacımız var çünkü her zaman. Şunu kıralım artık. Fazla bize yarar olmayacaktır. Kıralım biz bunu. En iyisi. Evet. Evet, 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 kıralım. Biz kırdık böyle her zaman. Kıralım. Daha çok meşale lazım. Meşaleye daha çok ihtiyacımız var. O yüzden hızlı olmam gerekiyor. Hızlı olmam gerekiyor. Hadi. Hadi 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 hadi. Bu meşale alanlarda hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Nereden bulacağım? Hadi nereden bulacağım? Nereden bulacağım? Meşale. Nereden bulabilirim? Nerede? Aha. Orada bayağı var, gördüm. Bu sefer hakikaten gördüm yani. Hakikaten gördüm ama kaldık burada galiba sanırım. Yani burada benim kalma şansım sıfır. Oha. Çüş. Yemin et. Yemin et. Oha. Gelsin gelsin.
Okey. Bu ne? Meşe ağacı tası. Allah kahretmesin. Büyüme oluyor la burada da. Çakıl çakıldan bir bok olduğu yok. Bayağı topladım burada büyük ihtimal. Okey. Bayağı topladım. Şimdi güzel. Eğlence şimdi başladı. Bu ineklerden bir hayır gelmez diyor. Neyse. Şunu çiçekler bir boka yaradığı yok. Heh. Biz gelelim şimdiki şeyimize. Yes, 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 yes. Yukarı çıkmak bizim için tereddüt ama biz çıkarız. Sesim iyi. Sesim umarım iyi geliyordur. Bununla ilgili sorun yaşamazsınız umarım. Dünyamız dolaşacağız da. O yüzden diyorum. 20 bölüm kesindir yani. Aç kapıyı usta. Aa, bizim agalar nerede? Kaçmışlar. Evet, tabii korktular, bu yüzden kaçtılar. Okey. Tamam. Artık yani zombiler de ölmeye başladı. Ya ben de şu gizli tüneli bayağı bir kazsam iyi olacak. Yani benim günde nereden en sevdiğim yerlerden birisi de buydu. Bayağı bir meşale topladık. 3 tane. Ok. Ok. Ok da buldum. Okla vururum ben de. Ok vurmuyor. Vurmuyor, vurmuyor. Çok kötü vurur. Ok vurmuyor ya. Neyse. 3 tane bulduk. O da iyi. Oha meşe. Oha. Yürü. Çit bulduk. Çitten ne oluyor? Çitten bir bok olmuyor. Şunları böyle koyalım bakalım. Nasıl bir dünyaya gelmiş. Biz de öğrenelim. Bunlar ne böyle? Bunlar ne ya? Hadi. Mantar. Mantardan ne oluyor ki? Hiçbir şey. Hiçbir bok olduğu yok mantarın. Buraya, iç buraya. Aha. Gel ben, sen bana ver onu. Okey. Bir tane meşalemiz oldu. Okey. Bir tane meşaleyi de şuraya koyayım. Dünya çok iyi ya. Çok güzel. Ve çok iyi. Yani en başta koyduklarımızı kaldırsam çok iyi. Şunu. Evet. Bunu kaldırayım. Evet. Çünkü artık ona ihtiyacımız yok. O yüzden meşalemizi alalım. Evet, meşalemizi alalım. Aldık, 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 aldık. Aha, bir giriş buldum. Galiba o giriş beni hayatımın dönüm noktası olabilir. Çok görmüşük biz buraya. Bir tane alalım. Bayağı koymuşuk. Aa, yere düşünce alamadım. Tamam, yere düşeni alırım. Neyse. Şunu alayım ben.
Şuraya koyayım ya. Abi çok iyi ya. Tünel yani çok başarılı bir şekilde tamam. Şu an. Azıcık şeye ihtiyacımız olacak bu durumda. Şunu kıralım. Kıramayalım bu. Bu iyi ya. Evet, bence de burada kalsın bu. Çünkü hiçbir şey göremeyiz yoksa. Evet. Hadi. Hadi. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı lan. Evet, zıpladı. Tahmin ettiğimden değil. Ama bizim meşalelerden bulabiliriz meşale. Onu şu suyu kesebilirim sanırım ya. Çakılım da bayağı var. Keserim ben bu suyu ya. Bu su gitmesin oraya. Hala gidiyor. Devam ediyor. Ama toprağımız var. Toprakla destekleriz. Eyvah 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 eyvah. Aman. Aman Allah'ım, bize doğru geliyor. Neyse, ben çok topraklarda öldüm. Toprağın bir yaşı yanı düşük. Oh be. Yes. Şuraları sil onu. Onu sil. Neyse kalsın. Şuraları böyle toprak olsun bence. Evet, güzel oldu. Şöyle de kapatalım şuraları böyle böyle. Bunu silelim biz bunu. Hadi. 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 Ay amına koyayım ya. Bir şey yaptık, silemiyoruz. Neyse, bu suyu tamamen kapatalım biz bunu. Ne, kapatalım bu suyu tamamen biz bunu. Su falan kalmaz. Yes, güzel. Gayet iyi. Artık zombi giremez buraya. Nasıl girecek ben de bilmiyorum. Girme şansı sıfır artık. Neyse bakalım meşale bulabilecek miyiz? Değişik yerlerde meşale. Yes, bulabilirim bence. Bence de. Meşale bulmak çok kolay iş ama bu merdiveni kırayım ben ya. Alayım ben bu adamların merdivenlerini. Neyse, alayım ben bunların merdivenlerini. İşime yarar. Yarar tabii, neden yaramaz? Kır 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 kır. Bu arada toprakla kırıyoruz. Bunu da dikkat edecekmişsinizdir. Hadi hadi hadi. Oo. Lan toprakla kırıyoruz. Şeyle vursak daha iyi lan. Şu şey neydi, ok? Ok muydu? Evet, okla vursak daha iyi. Merdivenle vururuz. Merdiven merdivene zıttır. 2 dakikada kırır. Ya anasını ya. 2 dakikada 112 saatte kırılıyor. Hadi. Hadi lan. Ay aman koyayım. 2 tane kırsam yine çoktan bitir. Hadi biz yukarı çıkar, biz usta yukarı. Yukarıda bir şeyler var. Hayır lan, yine düşmek istemiyorum. Abi merdiven sanırım işimize yarayacak ya. Bence de. Odun var sahi burada ya. Odun mu ne? Bilmiyorum ama odun olabilir. Neyse. Biz aşağı nasıl ineceğiz şimdi? Evet, in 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 in.
Anındayım. Ya bu merdiven işi de sakat ya. Aha, buraya da bir tane kapı açılıyor. Oy, odunlarla süslemiş bunlar kopiller burada. Ama neden sonları... Aha, meşale. Okey. Bir tane meşale buldum. O işimize yarar. Neden yaramasın? Yarayacaktır. Tünelimize koyalım bakalım. Aha, çıktı bizimkiler. Ele ve aga be. Çok özledik. Allah gözümüzde tuttunuz. Bir bak aga. Bir bak. Ben seni öldüreceğim sanırım. Sanırım öldüreceğim. Ateşleri de patlatacağım. Öldürmek istiyorum seni. Çünkü bana yarar bir şey var elinde sanırım. Aa, öldü. Bu bize eksi puan girdi galiba. Öyle bir durum olabilirse yani. Bana meşale şart ya. Hayır lan. Benim meşalem o. Sikerim ha. Bu agaları öldürünce çok iyi puan geliyor bu arada. Ama bizim yerimize gidelim yine. Yerimiz neredeydi? Yerimiz şuradaydı galiba. Şu tüneli bir türlü ezberleyemedim. Ezberlemem şart. Ezberleyeceğim. Ezberledim. Şurada işte. Hadi lan. Burada da bir tane var. Az siktir. Arkadaşlar büyük bir mucize. İki tane tünel bulan Tolunay Dereli. Büyük rolünü artık oynuyor. Neden bilmiyorum ama nasıl bir yerdeyiz biz bilmiyorum. Bizim tünel bu. Bizim tünel bu aga. Tünelimize bir tane daha meşale dikeceğim. Gerçi bu meşale çok önemli. Yani yavaş yavaş kullanmaya özen gösteriyorum. Aşağı doğru bir tünel gidecek. O tünel müthiş bir tünel. Artık bu kadarmış. Bizim evimiz müthiş. Arkadaşlar böyle bir süs verelim şuraya acık. Yani çeki düzen verelim. Çeki düzen vermezsek ne olur? Ne olur? Ne olur bilmiyorum. Bir şeyler olur. Şuraya da vuralım şöyle bak. Abi böyle Allah kahretsin. Böyle yapalım buraları hep şöyle. Hayır olamaz. Kırmak istiyorum. Kır lan. Allah kahretsin. Buralara buğday ekmek istiyorum. Buğday. Hayır hayır, buğday ekmiyorum. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Herkese iyi günler arkadaşlar. Ben BloggerGamesTR'den Tolunay'dım. 5. bölümde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. 6. bölümde görüşmek üzere. İyi günler.